Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videomda çok enteresan bir şey yaşadım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Genelde e, bu tip videolar ben rastlıyordum ama hep kurgu olduğunu düşünüyordum. Ama gerçekten böyle insanlar da varmış arkadaşlar. Oğluma açmış olduğum bot bir hesap var. İçinde Carlo falan da var ama ben Victor'la giriş yaptım. O eşleşmeden Erangel başlattım modlu. Ee, karşıma gelen üç kişiden bir tanesinde sadece gerçekten çok büyük terbiyesizlikler gördüm. Farklı bir yere atladım. Prizin yanındaki kaldırmaya atladım diye dünya küfürler etti, hakaretler etti, söylemediği kalmadı. Çok büyük iddialarda bulundu. Ben zaten dedi ev sporcuyum, ben seni şöyle yenerim, böyle yenerim falan filan hesabına iddiasına girmeye kalktı. Ve biz bu adamla bu maçı bitirdik arkadaşlar. Zar zor da olsa winimizi aldık. Tabii ki her zamanki gibi. Ama ligimiz düşük de oğlumun hesabı olduğu için büyük ihtimalle onun da ligi düşük, bilmiyorum. Sonrasında V S davet etmişti. Ben de tabii ki kırmadım arkadaşı. V S'yi de en sonunda attım arkadaşlar. Sonunda V S'miz de var. Video gerçekten hani öyle çok sarmadan, herhangi bir şey eklemeden bir video yaptım. Hem maçı hem de sonuna V S'yi koydum arkadaşlar. Ee, hepinize buradan şimdiden teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir like, bir de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. İzleyin, buyurun, görün arkadaşlar. Takdir sizin, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet, iyi izlemeleriniz olsun. Bakalım, yan hesabımla girdim. Bu boş olan hesabım arkadaşlar. Biliyorsun altı tane hesabım var. Hepsiyle girip videolar çekiyorum. Yani ne zaman hangi hesapla karşınıza çıkacağım Allah bilir. İsimlerini de değiştiriyorum sürekli. Bununkini de Rush yaptım. Bunun Thor'du. Bakalım. Kısmette ne varsa o. Şöyle bir prizine inelim. Evet, şuraya inelim yine. Sistem karşımıza yapalım. Bakalım nasıl insanlarla denk geldik. Göreceğiz. Hadi bakalım hayırlısı.
Oraya atlama da şeye atla. Zarki'ye falan atla ya da Kameşki'ye falan atla. Zarki git Zarki'ye atla rank kas.
Abi bu oyun win win. Bu oyun win. Zarke marke gitme, gel benimle.
Oraya mı atlıyorsun senin amına koyayım ben?
Lan niye küfür ediyorsun? Ben sana niye küfür mü ettim şimdi?
Yok ben ben sana küfür etmedim ki zaten.
Ula senin dedim bilmem ne yapayım dedin ya.
Niye küfür ettim?
Bak ben çok iyi oynuyorum. Benim iyi oyunculuğumdan istifade et gel sen de. Benim iyi oyunculuğumun kârı var sana.
Kardeşim bana çare yok amına koyayım. Ben zaten e-sporcu gibi oynuyorum. Ne yapayım ben?
Esporcu gibi oynuyorsun mu? Ulan seni ben tek parmağımla yenerim lan.
Evet. Gelsene gel V S atalım. Amına koyayım. Sen kimsin la?
Tamam. Kar doksan sekiz V S atacağız sana. Yenemezsen ne vereceksin?
Pardon. Yenemezsem ne istersen okey.
Ben bir şey istemiyorum. Sen ne istiyorsun yenersen?
Yenersem ne, ne verebilirsin kardeşim bana?
Sen ne istiyorsan veririm ben.
Elinde ne var?
Sen ne istiyorsan var kanka.
Elinde, hesabını iyi mi? Hesabını istiyorum. Hesabını iyi mi? Hesabını istiyorum.
Kanka sen verebilecek misin hesabını? Verebileceğin şeyleri iste.
Evet. Tamam hesabımı verebilirim ben.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Tamam. Yok.
Ben orospu çocuğu tamam mı?
Tamam. Şaka bir yana.
<laughs> Tamam ben tamam sıkıntı yok.
Harbi yok.
Ben yine eline vereceğim senin kanka.
Tamam. Ben de söz veriyorum sana hesap vereceğim. Ama vermeyip lobiden kaçarsan YouTube'a atarım bu videoyu.
Ne kadardır oynuyorsun bu oyunu?
Ben bu videoyu YouTube'a atarım ama.
Tamam. Tamam kabul.
Tamam. Ne kadar oynadığımı YouTube'dan bakarsın.
Kabul kabul ediyorum. Tamam kabul ediyorum.
Tamam. Ne kadar oynadığımı, kim olduğumu falan YouTube'dan bak.
Tamam sen de benim ne kadar oynadığımı I D'mi
Arkadaşlar buradan itibaren artık e, hızlı hızlı oyunu hızlandıracağım arkadaşlar. Çok da vaktinizi almamak için hem oynayayım hem izleyin. Sonunda zaten V S atıyoruz. Orayı da görün. Hem maçı da izlemiş olursunuz. Biraz hızlandırmalı götüreceğim. Müzik koyuyorum arka plana. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Bir tanesiniz. Maç da çok güzel bir maç oldu. Kaçırmadan izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Bu arada elimdeki Kar doksan sekiz bozuk herhalde. Vuruyorum vuruyorum vurmuyor. Ya da bak var arkadaşlar. İyi izlemeler.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting shots. Uh. Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance.
Evet arkadaşlar, şimdi lobimize arkadaşı çağıralım. Bakalım gerçekten dediği kadar e-sporcu mu görelim, hep beraber izleyelim. Buyurun.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Team match. Let's go.
Haydi bakalım.
I said I'm moving too far.
Oo, nazar dalmamış. Çok güzel.
Red team.
Güzel güzel güzel. Şu filmi açalım da. Kankam güzel vurdum be. Güzel kanka, güzel güzel oldu. Biraz sayalım bakalım ne olacak, şöyle beş altı tane salalım. Güzel. Kral vuruş. Birkaç fark atsın bize. Bakalım ne olacak. Çok güzel. Emin harika. Güzel. Birkaç fark kapatayım. Şımarmasın çok.
Nice shot. Enemy down.
Aferin aferin.
Cover me. Reloading. Clear.
Çok güzel.
Cover me.
Salacağım biraz ama ya. Olmuyor böyle. Biraz daha fark atsın. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar. Yani harika bir oyuncusun gerçekten. Çok güzel izliyorsun. Değil mi? Harika izliyorsun. Bir iki daha vursun. Vurunca lobide zaten ağlayacak çok pis.
Enemy down.
Ha, onlar bende yemez be. Işıkla vurduk anasını satayım.
Hadi. Ne diyeyim? Vay be. Tümünden duyuyor ya, şimdi iyice gaza geldi ha.
Dead. Reloading.
Şimdi iyice kıvama geldi artık.
This is the future.
Enemy down.
Biraz başlayalım bize değil mi? Biraz vuralım.
Evolution.
Ne kadar iyi biliyorsun lan nerede olduğumu. Ne kadar güzel biliyorsun lan nerede olduğumu.
Is the future.
Bir de söylüyorsun ha iyice.
Evolution.
Alay ettiğimin farkında bile değil yani, bu kadar basit oyuncu, oyunculuk hiç yok, hiç sıfır yani.
Fire. Cover me.
Ne oldu kanka? Öyle de olmadı, böyle de olmadı. Nasıl yapacağız şimdi biz bu işi?
Killing spree for the blue team!
Nasıl olacak bu işler böyle? Kustum diyeceksin, küstüm diyeceksin, çarp diyeceksin, yok diyeceğim, biliyoruz biz seni. Aynen aynen.
Çok çok çok. Tutma.
Tabii bak öyle diyeceğini biliyordum zaten. Hiç öndeyken öyle demeyin.
Half of the match is over. And the blue team is in the lead.
Hiç öndeyken öyle demeyin.
Reloading.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Hiç öyle demeyin ama vurulunca.
This is the future.
Ne oluyor?
Human error.
Evolution.
Ne oldu? Esipotçu. Buzdolabı var mı?
Future.
He? İkinci el çamaşır makinesi var mı?
Evolution.
Killing spree for the blue team!
He? Bulaşık makinesi falan da lazım. Salalım biz buna. Biraz salalım arkadaşlar. Gel gel. Gel vereyim sana bir şey ya. Ha, pusuyorsun diyen adama bak. Eğim koyup bekleyen adam bana pusuyorsun diyor bak. Ulan eğim koyup bekleyen adam sen bana pusu pusuyorsun diyorsun lan. Oradan buradan eğim koyuyorsun. Bana pusuyorsun diyorsun ha. Ha, koy koy eğim koy. Aynı eğim koy artık. Anca eğim koy bekle. Bekle öyle bekle. Almasam var ya deli gibi ağlayacak zaten de biraz salmak mecburi oldu arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
Target down. Cover me.
<laughs> Bulaşık makinesi de lazım ha. Kibop. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Tabi tabi ya. Tabi tabi ya. Tabi ya. Tabi ya. Keko. <laughs>
Reloading.
Tam sporcu çıktı ya. Harbi sporcuymuş. Lan ne güzel de biliyorsun lan yerimi. He? Ne oldu oğlum?
In the lead.
Şöyle spotçuydun, böyle spotçuydun. Sibop oldun. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya. Ey Allah'ım yarabbim.
Allah akıl versin ya. Aferin sana. Hadi beraberlik yap da tatlıya bağlansın. <laughs> Sen bu oyunu var ya zerre kadar bilmiyorsun ha. Ben buna nah veririm beraberliği. Allah'ıma sen zerre kadar bilmiyorsun bu oyunu ha. Ha. Çok gerçekten müthiş oynuyorsun. Bıktık yemin ediyorum var ya böyle artistlerden bıktık ya.
The blue team leads with thirty seconds left.
Harbiden tam Fury'nin oynadığı adamsın ha. Harbiden Ersin, tam Ersin Yekin'e göre adamsın ha. Ersin abi hakkını helal et. Yanlış anlama, bu adam senin oynadığını falan söyledi de ondan söylüyorum böyle. Yani yalan konuşuyor ondan yani. <laughs> Nasıl olacak şimdi? Nasıl olacak şimdi? altı fark attığı maçta sekiz fark yedi, ağlayacak şimdi bak. Gördün. Arkadaşlar zaten videonun sonunda arkadaş kaçtı. Gelmedi lobiye falan. Yani hesabına iddiaya girmişti. Hesabı veririm falan demişti. Biliyorsunuz zaten hesap falan kimse vermiyor da hepsi yalan dolan. Ben verirdim ama bende bir sürü boş hesap var. Beni tanıyan arkadaşlarım biliyor. Ben yani hiç zaman böyle bir iddiaya girdiğimde karşımda asla vermemezlik yapmam. Allah'a çok şükür olsun. Hani yenildiğim zamanlarda olmuştur. Ee, neye iddiaya girdiysek onu da verdik. Hamdolsun. Kimse arkamızdan bana şunu vermedin diyemez. Diyen varsa da gelsin yorumlara yazsın. Yani böyle büyük lokmalar yemek lazım. Büyük konuşmamak lazım. Adam oyunda bana çok büyük laflar etti. Ben normalde böyle şeyler yapan biri değilim ama yani herkes e, gerçekten insanları küçümsememeyi öğrenmesi lazım arkadaşlar. Çok saldım. Gerçekten çok saldım. İnanın oynamayı hiç bilmiyor. En az on beş fark yerdi. Bu en az on beş fark yerdi. Beni tanıyan, yakın tanıyan tüm arkadaşlarım bilir ki K N T'de gerçekten yani onun bana karşı hiçbir şansı yok. Ve benimle oynamış insanlar bilir ki o adam hani harbiden, e, benim böyle çocuk yerine koyduğum bir oyuncu yani. Hani ben kendimi çok iyi görmüyorum. Beni yenen çok insanlar var. Onların da ellerine sağlık. Onları da buradan tebrik ediyorum. Ama bu adam gerçekten kendini bir şey sanan ama hiçbir şey olmayan bir bot arkadaşlar. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Allah'a emanet olun.
Yani burada e, karalamak istemiyorum kimseye ama sadece bu tip insanları sevmiyorum arkadaşlar. Siz siz olun, kimseyi küçümsemeyin. E, el elden üstündür. İlla ki biri gelir beni de tokatlar. Herkes de tokatlar arkadaşlar. Bu bir oyun en neticesinde. Önemli olan kalp kırmamak, güzel dostluklar kurmak, sohbet etmek, mutlu bir şekilde zaman geçirmek. Ben buna inanıyorum. Onun da eline sağlık diliyorum. Yani inşallah daha güzel kendini geliştirir. Ee, ondan sonra böyle şeyler yapar ama kendini geliştirdikten sonra da bu üslupla, bu küfür, bu jargonla falan konuşmazsa daha daha güzel olur diye düşünüyorum. Yorumlar sizden arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun. Sağlıcakla kalın. Negatif burada. Her zaman da burada olacak. R H ailesi bu tip insanlara haddini bildirmeye devam edecek arkadaşlar. Ne kadar yayıncı varsa, ne kadar ukala varsa, ne kadar böyle kendini bir şey sanmış biri varsa biz buradayız arkadaşlar. Gelsinler, buyursunlar. Herkese kapımız açık arkadaşlar. Meydan okuyanları da, e, kardeş bilenleri de hepimiz başının üstünde yerleri var. Oynarız, yenildiğimizi de atarız, yendiğimizi de atarız. Her zaman tebriğimizi de ederiz. Ama böyle insanları da böyle ifşa da ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.